Evet, bu videomuzda Juventus stadındayız. Juventus stadının içini hemen gezemeyeceğiz. Onun için e, sadece sizinle müzeyi gezeceğiz. Ve önünde güzel bir hatıra olarak bir de alışveriş yerlerini gezeceğiz. Devam edelim. Evet, şu an Juventus'un müzesindeyiz. Şu anda eski formaların olduğu kısımdayız. Gördüğünüz gibi üzerinde imzaları da var. Bayağı bir eski, bin dokuz yüz yetmişteki formalar. bin dokuz yüz doksan iki kaleci forması. Şimdi e, stadın maketine bakacağız. Bu da Juventus stadının maketi.
Bu bin dokuz yüz yirmi yirmi bir sezonundan krampon, top ve Juventus Marşı'nın notaları ve fotoğraflar bulunmakta. Bu da yine bin dokuz yüz yirmi beş yılından kalma forma, ayakkabı ve top. Bu biraz daha yakın tarih oluyor. Bu da bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz sezonuna ait dergiler, kitap, bu tekmelik, top ve krampon. Yine devam ediyoruz. Bu tarihte bin dokuz yüz elli dokuz altmışı gösteriyor. Bunun tarihi neymiş? bin dokuz yüz altmış dokuz sezonu bu. Yine madalyalar, krampon ve top. bin dokuz yüz seksen dört kaleci eldiveni, takım armaları, madalyalar ve kupalar. Bir tanesi de Coupe d'Europe. bin dokuz yüz seksen beşte alınan Avrupa Kupası. Girerken bayağı zorlandık. Çok fazla insan vardı ama sonunda başarabildik.
Bu da e, tarih olarak doksan iki doksan üçü gösteriyor. Yine top, krampon, bir tane kupa, İtalya kupası, dergi, bunun gibi bir şeyler. O devamı var daha. Bu da doksan yedi. doksan yediden kalma. Kaleci eldiveni, arma, top ve üniformalar. Yine devam ediyoruz. Del Piero. Sırada birkaç tane kaldı sanırım. Burada yine Juventus Torino. Burada tarih göremedim. Ama yakın tarihe benziyor. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi iki bin on iki Buffon'un forması var. Bir de Ronaldo koymuşlar buraya. İtalya kupasını almışlar. Madalya ve kupa bulunmakta. Birazdan başka tarafa geçeceğiz ama burada da e, değişik değişik kaşkollar, e, Juventus arması tablo şeklinde görüyorsunuz. Devamına Burası da Juventus'un diğer spor dallarıyla ilgili bölümü. Tabii ki madalyaları, kupaları, her şey.
Là, c'est tous les autres sports, là.
Bu bölümde de Juventus'la ilgili yazılanlar, çizilenler, karikatürler. Gördüğünüz gibi burası da Juventus, Juventus Store. Formalar, her türlü hediye eşya burada bulunmaktadır.
Juventus Müzesi'nde oval bir salonda video gösterimi.